Sormuş galiba. Erkeklere karşı güvensizlik, kadın olmayı reddetme genetik bir dizim midir? Geçmeyen kadın hastalıkları aile dizimi aktarımıdır. Şimdi evet, yani bu yani erkeklere karşı güvensizlik, kadın olmayı reddetme tabii ki anneyi reddetmekle alakalı bir şey. Bir, bir de erkekleri reddetmek ne demek? Ee, ailede erkeklerden zarar görmüş kadınlar olduğu anlamına geliyor. Kadın hastalıkları da zaten işte e, annenin ya da e, işte ailedeki kadınların, en başta annenin tabii ki reddedilmesiyle alakalıdır. Anne neden reddediliyor? Anne acı çekmiş olabilir. Anne travma yaşamış olabilir. Anne babadan e, babanın ona zarar vermiş olması söz konusu olabilir. Böylelikle hem babadan e, yani erkeklerden uzak kalmayı hem de kadını reddetmeyi bu açıklıyor. Yani eğer taciz ya da tecavüz gibi bir şey varsa bilinen bir olay, onun böyle bir şeye sebep olduğunu düşünüyoruz. Bunun genetikle bir ilgisi yok yani. Yani mesela ne bileyim rahim kanserini düşünün. Doktora gitseniz genetik diyecek. Ben size diyorum ki genetik değil. Yani zaten genetik hastalıkların hepsi zaten sistemik hastalıktır. O yüzden genetik zaten. Yani genetik olduğu için sistemik bir problem değildir. Sistemik olduğu için genetik bir hastalık vardır. Ya da sistemik olduğu için metabolizmik bir hastalık vardır. Sistemik ne demek? İşte buradaki gibi aile tarihinde bu akşam burada anlattığımız travmalardan bir ya da birkaçı yaşanmış demektir. Onun etkileri hala sürüyor demektir. Dolayısıyla bu akşam konuştuğumuz travmaların hepsi aile dizimi tarihinde, aile, aile tarihinde etkisi sonraki kuşaklara aktarılacak olan problemlerdi. Dolayısıyla biz aile dizimi yaparken bu akşam anlattığımız travmaların kimin yaşadığını, hangisini kimin yaşadığını, ne zaman yaşandığını e, ve hangi koşullarda yaşandığını anlamaya çalışırız. Önce bunu anlarız. Ondan sonra bu travmayı yaşamış kişilerle çalışan kişi, danışan kişinin e, ilişkisine bakarak, arada kimler olduğunu bilerek o kişileri dizimini yaparız. Ondan sonra o bilgi, o bağlantı açığa çıkar. Yani biz rastlantı eseri böyle içimize doğduğu için falan birilerini kaldırmıyoruz dizimi. Önce olaylarla ve e, kişilerle bağlantısını anlıyoruz. Olguları anlıyoruz. O olgular üzerinden de bu olguların bu kişiyi ve bu kişiden dışındaki ailede kimleri nasıl etkilediğini birebir gözlemliyoruz.
Yani dolayısıyla kadın hastalıklarının hepsinin kadın ataları e, ya da kadın olmayı reddetmekle ilgili bir probleme dayandığını söyleyebiliriz. En başta anneyi reddetmek. Şimdi neden reddeder bir insan annesini, bir kadın? Ya da neden kadınlığı reddeder? Kadın olmanın dezavantajlı bir durum olması lazım. Bu da bir travmaya denk geliyor. Bir kadın doğumda öldü mü? Doğum ya da kadın olduğu için bir hastalığa mı yakalandı? Kadın olduğu için şiddete mi maruz kaldı? Kadın olduğu için haksızlığa mı uğradı? Kadın olduğu için saygısızlığa mı uğradı? Kadın olduğu için acı mı çekti? Başkalarının yükünü mü taşıdı? Bunları anlamak lazım. Bunları anlayınca erkeklerden neden nefret ettiğinizi ya da edildiğini ya da neden kadın sorun, kadınlıkla ilgili problemler yaşandığını anlayız. Bunun genetikle bilgisi yok. Olaylarla ve olayların etkileriyle ilgisi var. Burada bunun dışında başka bir şey çalışmıyoruz. Yani şunu söyleyebilirim. Bir doktor mesela bir kadın hastalığını ilaçla, tedavi bir şeyle iyileştirebilir. Aynı yine bakın yine televizyon örneğine dönelim. O yayın devam ediyor. Şimdi sen kadın hastalığını ilaçla iyileştirdin. Hiçbir şey anlamadın. Doktor sana dedi ki şunu kullan, şunları yeme, şunu yap. Gel sana bir ameliyat yapalım. O Uğur'u oradan aldı, bir şey yaptı, ilaç verdi falan. İyileştin. Çok güzel. Peki sen iyileştin, ne öğrendin? Bu hastalığı neden yaşadın? Hiçbir, hiçbir fikrin yok. Ama iyileştin. Tamam. Meme kanserin geçti. Ya da memeni aldırdın. Oh ne güzel, kurtuldun. Kurtuldun mu? Kurtulmadın çünkü sen kadınlık organını, emzirme organını aldırdın yani. Bir bebeği emzirebileceğin, annelik yapabileceğin, anneliğin simgesini ve yaşamın kaynağını, besinin kaynağını sen kendinden aldırdın. Anne olmayı aldırdın. Annelik yapmayı, anne olmayı demiyorum, annelik yapma organını aldın. Aldırdın. Şimdi ne olacak? Ne değişti? Hiçbir şey değişmedi ki yani. Sen bu hastalığı yaşamadan öncekinden daha kötü durumdasın. O yayın devam ediyor. Sen o yayını görmüyorsun, o filmi görmüyorsun. O filmi sana ne, niye o yayının ortada olduğunu görmüyorsun. Sen e, e, bu sefer ne yaptın? E, o tele ekranın açık ama ne yaptın? Başka bir frekansa bağlandın. Ama o frekanstaki yayın devam ediyor. Sen onu reddettiğinde kızın senin hastalığını, kızın da seni reddedecek. Sen nasıl anneni reddettin ya da kadınlığı reddettin? Senin kızın da senin kadınlığını reddedecek. Senin anneliğini reddedecek. Bakın bunun en uç noktası ne biliyor musunuz? Yani kendi cinsiyetinden tamamen çıkmak. Karşı cinsiyete geçmek.
Yani o kadar, yani eğer bir anne çok büyük haksızlıklara uğruyorsa, yani çok yakında mesela bir danışanımla bunu çalıştım. Ee, yani kadın o kadar haksız, çok kadar büyük haksızlıklara uğramış ki yani aile tecavüzü var, bir şey var, şu var, bu var. Yani kız, kadının kızı ben erkek olmak istiyorum demiş. Kadınları reddetmenin en uç noktası. Gerçekten erkek oluyor yani artık. Erkekleri reddetmiyor ama reddetmek değil, erkeğe dönüşmek. Bu ne demek? Ben artık acı çeken değil, öteki tarafa geçmek istiyorum demek. En uç noktası bu yani. Kadınlık organları aldırmayı bırak, kadının kendisini tamamen reddediyor. Tamam mı? Oraya kadar gider bu iş yani. Kuşaklar boyunca eğer bu an, kadınlar annelerini reddeder, kadınlığı reddeder ya da acı çek acı çekildiği için onu anlamazsa artık bir, bir, bir anne memesini aldırır, ötekisi bilmem ne yapar, ötekisi susar, oturur, kocası onu döver, ne yaparsa yapar. Onun çocuğu, onun çocuğu, onun çocuğu, en sonunda bir çocuk çıkar, bir kız çocuğu der ki ben artık kadın olmayı tamamen reddediyorum, erkek olacağım. Oraya kadar gider iş yani, tamam. Ee, cevabı oldu mu bilmiyorum, inşallah olmuştur. Dolayısıyla bu tamamen şeyle alakalı. Ee, bilin ki e, genetik falan değil.